Rüyada şadırvandan su içmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir? Şifa bulmak, hastalıklardan muaf bir hayat sürmek ve huzura ermek anlamına gelir. Kişi için her açıdan güzel gelişmelerin yaşanacağını, mutluluktan başının döneceğini ve kalbindeki endişelerin tamamından kurtularak daha da özgür hissedeceğine tabir eder. Rüyada şadırvandan su içmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız. Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.